Burada preslediyse benim ceketi anasını bellemiş. Şimdi Fatoş ablanın şapkalar kıymetli. Özel kutu yaptırdık. Ulan her şapkanın bir kutusu var. Taşımaktan anamız ağladı. Ablama yakışır ama. Ablama yakışır. Canım ablam şeref verir. Tam bir Atatürkçü, tam bir cumhuriyetçi, tam bir Anadolu kadınıdır ablam. Tam. İyi de bir öğretmendir. İyi de. Abla hoş geldin, şeref verdin. Tabii çok dostlar var. Burada yine benim çok kadim dostum. Kendisi bu mekanın sahibi. Ankara'da bir sürü mekanları var. Gölbaşı'nda Florya var, Maya var. Sevgili Metin kardeşim ve dostlar hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim. Yine bir sürü dostlar var ama göremedim, burada ışık problemi var, yaşlılık var. Muhakkak bana bir kağıda yazıp gönderirseniz ben onu okurum. Yani istekler başım gözüm üstüne. Şey yok. Şimdi tabii bu akşam çok farklı bir konsept var. Safiye ile biz evde nasılsak, biraz sonra o da gelecek. Allah canımı alsın Fatoş abla. İçeride 3 kişi elbiseyi zor giydirdik. 3 korse giydirdik, elbise olmuyor. Yandan çek, yukarıdan çek. Benim diyen adamın sokma şansı yok. Kadınlar, madınlar Safiye korse giymiş, elbise neyine güvendi giydi bu elbiseyi? Giy geniş elbiseyi kardeşim ya. Ama Fatoş abla gelecek dedi, çirkin gözükmüyor. Ya kardeşim Allah'ın verdiği bir güzellik var. Şimdi ben burada masayı göstermeyeceğim. Benim bacım var. İki bacım da burada. Benim bacım 48 yaşında evlendi. Evde kaldıydı. Bacım burnundan kıl aldırmıyor. Havayı gör 1500. Da 48'de gelmiş. 48 yaşında bir kızın ne havası olur? Onu burada göstermeyeyim şimdi. Nerede oturduğunu bilmiyorum ya. Nerede lan? Ha, ne oldu? Ha. Ya şimdi bacım nerede? Bacıma da bakamıyorum ama göremedim. Yani o bacım da burada. Öbür ha. Lan sanki çok iyiymiş gibi el kaldırdı. <laughs> Allah canıma. Yavrum bu iki bacım ikisi de evlenene kadar benim anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Bir bacım hukuku bitirdi, avukat. Dedi ki abi dedi ortada fol yok, yumurta yok. Ben dedi para kazanıyorum. Bari beyaz eşyamı alayım dedi. Gittik Arçelik bayisi bir arkadaşıma. Bacım buzdolabı aldı, taksit bitti. Çamaşır makinesi, televizyon, tüm taksitler bitti. Bacım dedi ki abi daha ortada bir şey yok. Mağazada kalsın, evlenirken fark verip üst modeli alalım. Bacım avukat ya, çok zeki ya. Ben de gittim firmaya anlattım Arçelik'e. Arçelik dedi seve seve Faik Bey. Ne demek dedi. Aradan 5 yıl geçti, Arçelik bana bir yazı yazmış. Daha yeni ürün çıkartmayacak. İster evlensin, ister evlenmesin.
Bacım kendine bakmadan Arçelik'i mahkemeye veriyor. Lan bir kendine bak. Ne var ne yok diye bir gör yani. Yani ben bu bacılarımı evereceğim diye anamdan emdiğim süt burnumdan gel. Yani sonra resim çektirmeler de anlatacağım. Ankara'nın en lüks yerinde resim çektirmeye gittik bacılarımla. Onlar da anlat. Safiye'nin ablası da burada. Hatice abla burada mı? Ha ya sandalyeye oturur, ayakları yere değmez. Dili de fırıncı küreği gibi maşallah. Bilmediği yok. Google'da girmediği yer yok. Okuma yazma bilmiyor. Bir parayı tanıyor, bir Google'u tanıyor zaten. Maşallah o da. Abla hoş geldin. Aile içinde benim itibar çok kuvvetlidir Safiye'nin annesi. Şimdi bugün dedim ya, bugün çok ben de formdayım. Safiye de formda. Şimdi geldiği zaman görürsün. Ben burada oturacağım. Onu havayı gör. Ulan 40 yıllık sanatçı bizim gibi de, biz amele gibi nerede olsa çıkıyoruz zaten. Haydi bir türkü daha.